Süper Lig'in on ikinci haftasında Fenerbahçe sahasında Yukatel Kayserispor ile iki iki berabere kaldı. Fenerbahçe'nin Kayserispor karşısında beraberliği doksan artı dokuzda kurtardığı karşılaşma esnasında ve maç sonunda yönetime tepki geceye damgasını vuran olaydı. Protestolar maç sırasında başladı. Kayserispor'un altmış birinci dakikada Gavranovic ile bulduğu ikinci gol sonrası Sarı Lacivertliler sarı kırmızılı ekibin bazı ataklarında üç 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 şeklinde tempo tuttu. Sonraki bölümde ise tribünlerin hedefinde sarı lacivertli yönetim vardı. Fenerbahçeli taraftarlar maçın son bölümünde ve maçtan sonra olmak üzere uzun süre yönetim istifa şeklinde bağırdı. Ayrıca Fenerbahçeli taraftarlar maçın bitmesiyle eski başkan Aziz Yıldırım lehine tezahüratta bulundu. Maç sonrasında da uzun bir süre stat çevresinden ayrılmayan taraftarlar Aziz Yıldırım lehine tezahüratlarda bulunurken eski başkanın yeniden kulübün başına geçmesini istedi. Fenerbahçe'de taraftarın yönetim istifa protestosu akıllara Aziz Yıldırım'ın sözlerini getirdi. Yıldırım, geçtiğimiz aylarda Ali Koç seni bu seyirciyle göndereceğim ifadelerini kullanmıştı.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.